Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 7 Kasım 2025 Cuma iddaa analizleriyle karşınızdayız. Bugün sizler için 6 tane mücadele seçtim. Gollü geçmesini beklediğim karşılaşmaları seçtim sevgili dostlar. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi günün gol yağacak mücadeleleri şeklinde değerlendirmede bulundum. Bunlar benim analizlerim. Fikirlerimiz uyuyorsa değerlendirebilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, bu videoda gerçekten hepimiz için güzel haberlerim olacak, güzel gelişmelerim olacak. Bunları paylaşacağım. Lütfen dikkatle dinleyelim sevgili dostlar ama önce rutinden bir ilerleyelim. Mesela ne diyeceğiz? Beğenileri sunacağız. Yani videomuza başladık. Lütfen beğenileri eksik etmeyin. Abone değilseniz de abone olun değerli dostlar. Çünkü bunlar bizler için önemli. Ücretsiz bir şekilde hepsi. Beğeni de ücretsiz, abone de ücretsiz. Kanalımızın hem beğenilere hem aboneye ihtiyacı var. Daha ilerleye gidebilmek için, daha güzel yerlere gelebilmemiz için hep birlikte yapıyoruz bunu, biliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi beğeni istedikten sonra hemen bir etkinlik sorumuz var. Onu da soralım. Paris FC Rennes mücadelesi vardı. Bunun da maç skorunu siz değerli dostlarıma sordum. Yorumlar kısmında mutlaka yazın sevgili dostlar. Doğru bilen arkadaşlarımızı alıyoruz. Bir hafta boyunca VIP Telegram grubumuzda misafir ediyoruz. Orada günün ana kuponları falan paylaşılıyor. Görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi kupon demişken bundan sonra işleyiş şeklimizdeki değişiklikten bahsediyorum size. Her cuma günü ücretsiz WhatsApp grubu, ya biliyorsunuz bizim şimdi WhatsApp demeyeyim de Telegram grubumuz var. Genel herkese açık. Bizleri oradan takip ediyorsunuz. Her cuma günü şurada ekranda görüyorsunuz mesela, bakın ortada altın analizler. Her cuma günü oraya etkili bir şekilde kullanıyoruz bundan sonra arkadaşlar. Yani günün bütün canlarını orada paylaşıyoruz hep birlikte. Herkese açık bir şekilde cuma günleri ücretsiz Telegram kanalımızda oluyoruz. Altın analizler yazarsanız grubumuzu görüyorsunuz, katılıyorsunuz. Bulamadıysanız videonun açıklamalar kısmında ücretsiz Telegram kanalımızın linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Şimdi ücretsiz Telegram kanalımızda cuma günleri paylaşım yapıyoruz dedikten sonra bir de şöyle bir durumumuz var sevgili dostlar. Biliyorsunuz bizim anlaşmalı olduğumuz bir bayi var ve biz yeni bir bayiyle anlaşma yaptık sevgili dostlar. Daha profesyonel, içerikleri daha zengin olan bir yola çıktık, öyle söyleyelim. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, 303 508 Aykut Güler, İstanbul Küçükçekmece. Bayimiz budur. İddaa.com'dan oynuyorsanız bu bayiye geçmenizi rica ediyorum. Bizi destekleyen, bizi sevip sayan arkadaşlarımızdan. Ayrıca bayiye geçip bana WhatsApp'tan ekran görüntüsü atarsanız yeni açmış olduğumuz bayi WhatsApp grubumuz var sevgili dostlar. Buraya da sizi alıyoruz. Burada da her gün Günün işte kuponu, bazen NBA, bazen canlı, yani o gün için bülten ne gerektiriyorsa ücretsiz bir şekilde orada paylaşımı yapacağız arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey anlaşmalı olduğumuz Aykut Güler 303 508 numaralı bayiye geçmek sevgili dostlar. Bayiye geçip ekran görüntüsünü WhatsApp'ta bana attığınız anda sizi WhatsApp grubuna alıyorum. Bayi WhatsApp grubumuza. Orada ücretsiz bir şekilde paylaşımlarımızdan faydalanabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunu da söylemiş olayım. Lütfen gruba gelmek isteyenler bayimize geçip ekran görüntülerini bize iletebilirler. Evet, bunu da söyledikten sonra, beğenileri de istedikten sonra artık başlayabiliriz sevgili dostlar. Cuma günü temkinli olmakta fayda var, her zaman söylüyorum. Mesela bakın salı günü nasıl Şampiyonlar Ligi patladı. Kazanan yok. Kazanan çıkmadı salı günü. Çarşamba günü telafisini yaptık güzel bir şekilde. Onun dışında futbol bu. Böyle sıkıntılı süreçler olabiliyor. Bunu söylemek istiyorum özellikle. Şimdi Bundesliga'dan iki mücadele var. İkisine de değindim sevgili dostlar. İkisinde de goller bekliyorum, onu söyleyeyim. Dresden Nürnberg karşılaşması vardı. Şimdi bunun için şöyle bir şey söyleyeceğim. Özellikle iki takım da etkili oynuyor sevgili dostlar. Yani hücumda da etkili, savunmada da sıkıntıları var. Dresden'in iç sahada Nürnberg'e biraz diş geçirebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ben en azından skor yönünden. Keza Nürnberg'de bir atıyorsa iki yiyor, öyle bir takım. Burada ben idealden karşılıklı gol var tercihine gittim. 1.39 oranı var. Çok ideal bir oran değerlendirmek istiyorsanız. Yüksek orandan ne bekliyorum? Bir beraberlik mücadelesi bekliyorum sevgili dostlar. Bakın 2.5 üstte belki çıkmayabilir. Şöyle 1-1'de kalabilecek bir karşılaşma gibi düşünüyorum. Maç sonu 0 aldım. 3.46. Değerlendirmek istiyorsanız yüksek orandan sistem kuponlarında falan koyabilirsiniz. Ama mücadeleyle ilgili ana tercihim karşılıklı gol var değerli dostlar. İkinci mücadelem Fürth Munster mücadelesi. Burada da yine güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Güzel mücadele bekliyorum. İki takım da ligin en çok gol atıp en çok gol yiyen takımları arasında, özellikle Fürth. Yani skora da katkı sağlayabiliyor. Zaten kalesini gole kapatmakta ciddi problemler yaşıyor. Doğrudan 2.5 üstünü aldım, çekildim bu mücadelede. 1.42 oranı var. Yüksek orandan ne yapacağız? İlk yarıdan 2 gol bekleyeceğiz sevgili dostlar. Yani ilk yarıdan gelebilecek 2 gol bize 2.08 bir oran verir. Bunu da yine sistem kuponu, alternatif kupon, riskli kupon adını nasıl koyuyorsanız onu da değerlendirebilirsiniz. Ama ana tercihim 2.5 üst olacak bu mücadelenin nezdinde. Üçüncü karşılaşmayla devam ediyorum. Odense Silkeborg mücadelesi. Yine Odense takip ettiğim takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Ekmeğini de çok fazla yiyorum. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani muazzam bir oyun sergiliyorlar. Çok fazla gol atıp çok fazla gol yiyorlar. Rakip gözetmeksizin bakın Aarhus, Midtjylland, Brøndby, Kopenhag fark etmiyor sevgili dostlar. Hepsine karşı aynı oyun formatında oynuyor. Çıkıyor. Elinden geldiğince kalitesi, kadrosu, işte yetenekleri doğrultusunda hücum futbolu oynamaya çalışıyor. Atıyor da yiyor da, güzel keyifli karşılaşmalar sunuyor bize. Keza Silkeborg da aynı şekilde ciddi, güzel, gollü bir mücadele bekliyorum ben burada. Baktığımız zaman 2.5 üstünün gelmesini bekliyorum. 1.49 gibi de güzel bir oranı var sevgili dostlar. Değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Yüksek orandan biraz daha oran yükseltmek isterseniz Como tercihi yine ön plana çıkıyor benim analizime göre. 1.65 oranı var. Ha yok, ben riskli tercihte istiyorum bu mücadelede diyorsanız burada da yine ilk yarıdan 1.5 üstünü bekliyorum ben sevgili dostlar. Değerlendirmek istiyorsanız, aklınıza yatıyorsa bu yönde alabilirsiniz bu mücadeleyi. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçmeden önce kısaca bir WhatsApp gruplarımdan bahsetmek isterim siz değerli dostlarıma. İki paketimiz var. Spor Toto ve standart paket. Burada her gün günün ana kuponu, bazen ikinci kupon falan paylaşıyoruz. Bunlar YouTube katıl butonu üstünde oluyor. WhatsApp gruplarımız 3 adet. Sen mesela gelip bize yazdığında WhatsApp grupları hakkında bilgi alabilir miyim dediğinde bizden size gelen kısa ve özet geçeyim. 3 farklı seviyemiz var. Gold grup, Elit Misli grup, yurt dışı elit misli grup. Gold grupta daha böyle 200-300 TL'ye oynayan, yani keyiflik oynayanlar için işte canlıların verildiği, ana kuponların, sistem kuponlarının olduğu bir grup. Elit misli grubumuz ne? Burada yurt içi yasal sitelerde, tamamıyla yasal sitelerde oynayan arkadaşlarımız için günün en güvenli verdiğimiz misli tercihleri. Bazen bir misli, bazen iki misli. Bazen tek bir maç, bazen iki maç, fark etmiyor. Yani o günkü bültene göre direkt rakam belirtiyoruz. 2000 TL, 3000 TL gibi. Elit grup yurt dışı misli grubumuzla aynı, sadece yurt dışı üyelerimize hitap ediyor ve en çok kazanan grubumuz sevgili dostlar. Orada garanti tercihlere gidip, yani kendi analizimizce garanti, %100 garanti diye bir şey yok. Bu tercihlere gidip yine 4000-5000 TL mislilerle kasalarımızı katlıyoruz sevgili dostlar. Bunun da bilgisini vereyim. Gruplarımıza katılmak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz 542 839 67 56 WhatsApp numarasından bizlere yazabilirsiniz. Keza yine videonun açıklamalar kısmında da linklerimiz mevcut, ulaşabiliyorsunuz. Devam edelim. Twente Telstar mücadelesi. Telstar'da bu sezon Hollanda Ligi'ne renk katan takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Gerçekten Hollanda Ligi'ne göre yetersiz bir kadrosu var. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama zaman zaman sürpriz sonuçlara imza atabildiğini görüyoruz. Keza PSV'yi 2-0 yendiler. Alkmaar'a 2-1. Yani iyi oynayan takımlara karşı, açık oynayan, hücum futbolu oynayan takımlara karşı tehlike yaratabilen bir Telstar var sevgili dostlar. Onlar da keza yine çekinmeden futbol oynuyorlar. Burada ben Twente tarafının da oyun şeklini, formatına baktığımızda güzel gollü bir mücadele bekliyorum. Mesela 2.5 üst 1.38. Değerlendirmek istiyorsanız tamamlama mücadelesi olarak falan alabilirsiniz ama ben burada riskli bir tercihe gideceğim. İlk yarıdan 2 gol bekleyeceğim. 1.95 oranı var. Yani ilk yarı 1.5 üstü 1.95 oran. Bana yetmez. Ben bu mücadelenin işte 2.5 üstü düşük oran idealine gitmem. Daha yüksek bir oran ararım diyorsan ilk yarı 1 ve 1.5 üst sevgili dostlar. Yani Twente tarafının 2-0 ya da 2-1'lik bir galibiyeti ilk yarıda 2.65 oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız. Bakın bunlar uçuk tercihlerdir. Zor. Zaten cuma günü. Ama onun dışında Bu şekilde değerlendirebilirsiniz riske giderek. İdeal tercihim 2.5 üst burada. Mesela yurt dışıcılar Twente'nin 2 golünü falan alabilirler burada. Makul bir tercihtir. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi geçiyorum bir diğer mücadeleme sevgili dostlar. 5. karşılaşmam bu cumadan. Paris FC Rennes mücadelesi, skor sorumuzda aynı zamanda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Birden fazla hesabınız varsa yazabilirsiniz. Yani bilen herkesi alıyoruz biliyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman iki birbirine denk takımdan bahsediyorum. İkisi de birbirine denk. İkisi de açık futbol oynuyor. İkisi de hücum futbolunu tercih ediyor. Savunmalar ikinci planda kalıyor. Burada nasıl bir tercihe gidilebilir? Doğrudan karşılıklı gol vara gidilebilir sevgili dostlar. Yani ben Paris FC'nin içeride gol atamayacağı takım yok Fransa Ligi'nde. Keza Rennes takımında deplasmanda yok. Ki Paris gibi açık oynayan bir takıma karşı Rennes tarafından da gol bekliyorum. 1.50 oranı var. Karşılıklı gol varını değerlendirmek istiyorsanız. Sistem için yüksek orandan ne yapabiliriz? Maç sonu 0 tutuyorum arkadaşlar. Yani şöyle 1-1, 2-2'de kalabilecek bir mücadele gibi yani öyle analizim. Ha, daha da uçuk bir tercih istiyorsan karşılıklı gol var ve maç sonu 0 tercihine gidebilirsin. Dediğim gibi doğrudan gollü bir beraberlik bekliyorum bu mücadelede ben. Bu arada fikirlerimiz aynıysa değerlendirin sevgili dostlar. Yani dediğim gibi mesela kalkıp da dersen ki ya ben Paris'in burada 2-0 galibiyeti benim. Bu maçı geçebilirsiniz. Yani verdiğimiz her mücadeleyi almak zorunda değilsiniz. Sonuçta verdiğimiz tüm tercihlerde asla garanti, banko gibi kelimeler kullanmıyoruz. Nasıl ki salı günü verdiğimiz tercihlerin çoğu yattı, çarşamba günü çoğu geldiyse bu şekilde sıkıntılı süreçler olabiliyor sevgili dostlar. Sonuçta sahada oynanan futbol önemli. Orada da ne yapıyoruz? Canlıdan gruplarımızla telafi etmeye çalışıyoruz. Onun dışında burada öneri tercih, yani öneri sunuyoruz size. Bir tercih sunuyoruz. Yani bizim görüşümüz, fikrimiz budur. Bakıyorsun sen de benimle aynı fikirdeysen diyebilirsin ya tamam ben bunu oynarım, ama yok. Farklı bir tercihin varsa hiç değerlendirmeye almayabilirsin. Son mücadeleme geçtim. Watford Bristol City mücadelesi. Burada da yine iki dirençli takımdan bahsediyorum. Özellikle Bristol City'nin deplasmanda göstermiş olduğu performansı ben açıkçası beğeniyorum sevgili dostlar. Watford da iç sahada çok etkili. Şöyle gol yönünden çok yüksek gollü bir mücadele olmayabilir. Ama 1-1 ya da 2-1 bir tarafa kayabilecek mücadele bekliyorum. 2-3 gol tercihi burada değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim. 1.82 oranı var. Ama aynı zamanda mücadelede karşılıklı gol var da bekliyorum ben. 1.65 oran var. Yine hangisini istiyorsan alabilirsin. 2-3 gol biraz daha kaçış tercihi gibi sundum sizlere burada. Yani atıyorum 2-0 Watford kazanır. Ne bileyim 2-0 Bristol kazanır. Bu şekilde sonuçta çıkabilir. O yüzden 2-3 gol biraz daha makul gibi gözüküyor. Ama benim analizimde, benim beklentim karşılıklı gol varla olabilecek bir 2-3 gol. 1-1 ya da 2-1 bir tarafa kayabilecek mücadele bekliyorum değerli dostlar. Bunun da altını çizmiş olayım.
Evet, 6 tane mücadeleyi bu şekilde aktarmaya çalıştık. Yeni bayi ortaklığımız vardı. Bununla ilgili duyurumuzu yaptık. Bizleri seven, sayan, değer veren dostlarımız varsa o bayiye geçebilirler. Aynı zamanda bayiye geçip bize ekran görüntüsü atanları da özel kurmuş olduğumuz bayi WhatsApp grubumuza da alacağımızın altını çizdik. Yine ücretsiz Telegram kanalımızda da her cuma ücretsiz paylaşımlarımızı orada olacağını söyledik sevgili dostlar. Yapmanız gereken ne? Ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak ve bayi kodunu değiştirip bize ekran görüntüsü atıp bayi grubumuza sizi almamızı beklemek olacak sevgili dostlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir cuma diliyorum sevgili dostlar. Şans yanımızda olsun. Güzel bir şekilde değerlendirmelerimizi de yapabilirsek bizler için çok çok güzel olacak. Hafta sonu iyi bir şekilde karşılamış olacağız. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.